Fani YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alt üst TV radyodan nasıl çıkartılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Uzaktan kumandanızın üzerindeki radyo tuşuna bastığınız zaman radyo veya TV modu arasında geçiş yapılabilir. Ee, yukarı aşağı ve sayısal tuşları kullanarak kayıtlı radyo kanalları arasında istediğiniz radyo kanalına gelebilir. Radyodan çıkmak için ise e, TV modunu, TV tuşunu kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.